Ee, hocam e, aloe vera'da kalmıştık ama ben bir de aloe vera'ya da dönmek istiyorum. Fazla anlatamadık onu. Bağışıklık sisteminin koruyucuydu.
Aloe vera'nın özelliği evet. Soğuk havaların başlamasıyla birlikte bağışıklık sistemi çöker.
Evet.
Kişi üşütme, grip, nezle gibi rahatsızlıklara yakalanır. Tedavi olmazsa bronşit, astım veya romatizmaya yakalanır. Bu gibi rahatsızlıklara yakalanmak için, yakalanmamak için annelerin, babaların ve çocukların Aloe Vera Forte.
Ben aloe vera'yı çok seviyorum.
Şimdi aloe vera <clears throat> bu ballı ama taşıması problem olduğu için ne yaptık?
Birçok rahatsızlığa da iyi geliyor İbrahim Bey. Evet.
Kapsülünü ürettik.
Çok iyi.
Kapsülü de aynı şekilde etkili.
Etkilidir.
on dokuz çeşit bitki ekstraktı içerir. Hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal.
Çok güzel. Peki buradan sevgili seyircilerimize verebileceğiniz ufak bir tarif var mıdır? Bağışıklık sistemi koruyucu çocuklarına, kendileri için.
Şimdi mesela zencefil ince ince kıyılır. Bir.
Evet.
Aloe vera'dan bir parça, bir bardak süte, bir bardak süte, bir bardak süte, bir tatlı kaşığı çörek otu, bir tatlı kaşığı çörek otu, bir tatlı kaşığı bal, şöyle küçük bir parça aloe vera ve zencefilden de ince doğranmış küçük bir parça karıştırıp da çocuğu da içirdiği zaman bir bardak süt bağışıklık sistemini güçlendirir.
Evet. Evet. Çok güzel. Yayınımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız İbrahim Bey. Haftaya artık kaldık. Aloe vera'yı da bu arada gözünüze sürüyorsunuz.
Evet. Deneyebilirsiniz.
Hocamızla görüşmek için birebir kendisiyle iki yüz on iki alan koduyla altı yüz yirmi bir yirmi bir altmış beş telefon numarasından ulaşabilirsiniz kendisine. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Merhaba Medya T V izleyicileri. Bugün yine müthiş bir kampanyayla huzurlarınızdayız.